Kumsallara inanırız masallara, takılmayız. Kalk gel anne. Kafamızda hiçbir şey yok. Ah kırılmışım, ah kırılmış. Keyfimiz çok. Düşünsene kız böyle sarmaş dolaş yatmışız yatağa öyle şahane har har har. Kalk gel. Efendim canım arkadaşım, canım kardeşim Çağdaş Çelik'in yeni şarkısı Kalk Gel hayırlı uğurlu olsun sevgili Simge Sağın, Mert Canım imzalı. Ama ne güzel konuşuyorum kız. İmzalı çok güzel bir şarkı efendim. Biliyor, dostluk bugünler için. Bir şey yapıyorsun arkadaşına destek çıkacaksın. Çıkmayanları da buradan sokmuş olayım. Öyle insanlar da var biliyorsunuz. Arkadaşım, canım arkadaşım öpüyorum seni. Hayırlı uğurlu olsun. Bol dinlenmeler, bol izlenmeler diliyorum arkadaşıma. Deyip tabii biliyorsunuz romantik bir giriş yaptık. Şarkılar böyle ah sarıldık, böyle yattık yatağa bilmem ne. Ama biliyorsunuz bizim gıybet mi de öyle bir olay yok yani. Biz genelde artı 23, 25 bir program çektiğimiz için. Yani gıybet programı hoş geldiniz öncelikle. Ama bizim programımız böyle bir program. Yapacak bir şey yok. Yer yer belgesel niteliğinde. Yer yer kültürle alakalı şeyler konuştuğumuz. Yer yer cinsel bilgiler de veren bir program bizim programımız. Ne konuşacağız? Ne kadar şaşıracaksınız biliyor musunuz? Kız kısmetse olur konuşacağız, inanır mısınız? Ne kadar enteresan bir konsept. Bu hafta çok aşırı yoğun bir haftaydı. Ama hazır aklıma gelmişken. Aşkım şimdi biliyorsunuz 96 bin falan abonemiz var. Allah'ımıza bir şükür 100 bin olmamız az kaldı. Aşkım siz baktım ben bir detaylı detaylı inceledim. Abi videolarımı izleyenlerin %86'sı kanalıma abone değil. Aşkım hemen ne yapıyorsunuz? Bak Oğuzcan buraya koydu bak. Hop. Abone ola tıkladın mı aşkım? Tıkladın. Abone ol. Bu kanalda her şey var bak. Her şey bizde diyorum. Abone ol bir tane. Sonra kaldığımız yerden devam edelim dedikten sonra 2 hafta önce sizinle bir şey paylaşmıştım hatırlayın. Demiştim ki ah ne diskalifiyeler var demiştim. İşte o hafta bu hafta aşkım. Yer yer diskalifiyeler böyle çok aşırı gerçekten çok gerileceğimiz, çok sinirleneceğimiz bir hafta bizi bekliyor. Öncelikle onu bilin. Çok olayların olacağı bir hafta. Geçen haftaki yaşadığımız o kaoslardan daha yoğun kaosların olacağı haftalar bizi bekliyor. Buna emin olabilirsiniz. Ama ondan önce şöyle bir ilişkileri konuşalım biraz. Erhan Yaren'le başlamak istiyorum. Onlarda hiçbir şey yok. Şükür güzel gidiyorlar. Şu an sadece ilişkileri konuşuyorum. Kişisel yorumlarımı birazdan yapacağım. O yüzden sakin ol. Çünkü ben bu hafta biraz linçlendim gereksiz yere Twitter'da. Erhan Yaren'de hiçbir problem yok. Hatta Yaren'in annesi programa dahil oldu. Çok tatlı bir kadın. Öpüyorum buradan kendisini.
Erhan'ı beğendiğini söyledi. Her şey yolunda. Bir problem yok Erhan Yaren ilişkisinde. Oğulcan Cansel'de de bir problem yok. Cansel yüzüğünü unutmuştu. Onda bir ufak bir sıkıntı yaşadılar ama bir de Oğulcan bu hafta biraz rahatsızdı. İşte o kırmızı odada Cansel'in orada tavırları falan her şey çok tatlı. Hiçbir problem yok. Gayet güzel gidiyorlar. Ah Tolga Aybüke'ye geliyoruz. Aybüke'yi çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum biliyorsunuz. Ama ilişkide Tolga çok alttan alıyor. Birçok şey görmezden geliyor. Aybüke'nin tavırlarını görmezden geliyor. Aybüke'nin aşkı bazen çok gereksiz çıkışlar yapıyorsun Tolga'ya. Yapma, o çocuk seni çok seviyor. Bunu hep söylüyorum. Herkes bunun farkında. Yapma bir tane. Çok gereksiz kaoslarınız var. İnsanları mutlu ediyorsunuz. Gerek var mı? Siz orada tartışıyorsunuz Tolga ile Aybüke. Kenarda oturmuş şeytan hanımefendi sizi gülüyor yani. Utanmaz çekirdek çitleyecek. Yapmayın. Niye mutlu ediyorsunuz insanları? Gerek var mı bir tane? Sedat Simge. Olaylı bir ilişkide bu. Sedat'a sinirlendiğim çok fazla nokta var. Buradan Sedat fanları, Sedat severler kusura bakmayın. Sedat da Elif'in bir konuşmasını hatırlayın. Ben hayır kurumu değilim gibi bir çıkışı vardı Sedat'ın. Pardon. Kimse sana zaten böyle bir şey söylemedi. Sen orada Elif'e ne demek istiyorsun? Bir kere Elif'le konuşurkenki tavırların beni bile kırıyor ki Elif'i düşünemiyorum. Kız orada seninle bir şey konuşuyor. Bak sinirlendim, yanmaya başladım, bana geldiler. Kız seninle orada bir şey konuşuyor. Sen <laughs> pardon. Abi neye gülüyorsun? Hani kız seninle bir şey konuşmaya, iletişim kurmaya çalışırken sen gülüyorsun. Kız orada seninle ciddi bir şey konuşuyor, ilişkisiyle alakalı konuşuyor. Ve kız da öyle bir aslında etki yaratmışsın ki kızın üstünde. Kız diyor ki kırmızı odada, bak kırmızı odanın dakikası belli. 5 dakika mı 7 dakika mı ne bilmiyorum, öyle bir şey. Sıkıldıysan diyor şey yapabiliriz, gidebiliriz falan. Sen o kızı o tavra sokamazsın. Kusura bakma Sedat. Hiç hoş değil. Ve ben gerçekten Sedat'ı seven birisi olarak sana asla yakıştıramadım bu tavrı. Sedat'la Simge ilişkisiyle de alakalı şunu söyleyebilirim. Bugün, yani şu an 3. günleri falan ilişkide. Çok fazla uzun süreceğini düşünmüyorum. Bunu hep söylüyorum. Bir hafta veriyorum. Bu benim kendi fikrim. Bir hafta sonra o ilişki biter ve Sedat Elif'e geri döner. Göreceksiniz. Ha, Elif kabul eder mi? Soru işareti. Sedat'ın kendini öyle bir şekilde affettirmesi gerekiyor ki Elif kabul etsin. Ha, bir Elif bir anda pat diye üstüne atlarsa da bir şey diyemiyorum. O da ayrı bir konu. Ama ben Elif olsam gerçekten ciddi bir şekilde dinlerim. Anlat kendini derim Sedat'a. Ona göre bir şekilde affederim. Geliyorum. Gelmez olaydım. Ama gelmek zorundayım. Ben bir yorumcu.
Çağrı ile Şeyda ilişkisiyle alakalı birkaç bir şey söylemek istiyorum. Mecburiyetten söylüyorum, zevk aldığımdan değil. Şimdi buradan hanımefendiye, bak ne kadar kibarım. Hanımefendi diyorum ama maşallah öleceğim bir gün kibarlıktan. Şeyda hanımefendi. Şimdi siz yani bak yine bak sinirlendim. Şeyda Hanım, siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Batuhan dedin. Aldın götürdün kırmızı odaya Batuhan'ı. Bak ben senin en başta kimlerle kırmızı odaya gittiğini anlatayım mı? Serdar, Bilek, Sedat, Batuhan, Çağrı, kız erkek kalmadı. Aynı o erkek kalmadı. Tükettik, bitti, bitti. Şeyda tükettin. Ben de mi geleyim kırmızı odaya? Sen kimi istiyorsun? Ne yapayım sana? Ben mi çünkü ara beni bak hepsi beni bir ara. Biz bir konuşalım. İstişare edelim bu konuyu. Onun üstüne bir çözüm bulalım bir tane. Bak doyumsuzsun. Niye böylesin? Hı? Bak Çağrı'yı çok fazla sevmem bilen bilir. O da Şeyda'nın yüzünden sevmiyorum bence. Adam gelmiş sana şiir yazmış. Sana yazmış şiirleri. Gelmiş sana okuyor. Diyor ki böyle böyle. Kötü de olsa. Bak şiir zaten leş. Bunda hemfikirim. Bunda problem yok. Şiir zaten madiler madisi. Ama adam sana okuyor mu? Duygulanmış mı? Gelip sana bir şeyler okuyor mu adam? Değil mi? Şeyda ile duyuyorsun değil mi? Bak sinir içinde çığlık kıyamet. Tepkisi şu. Bu mu ya? Pardon. Kız sen yat kalk. Allah'ım ya Rabbim şükürler olsun. Şöyle bir şükür namazı da kıl üstüne. De ki bana şükürler olsun, beni kale alan birisi var. Bana şiir yazmış. Bak Çağrı'yı çok sevmememe rağmen sen ne yapıyorsun? Arkama doğru ne yapıyorsun? Gerçekten ne yapıyorsun? Allah aşkına. Bak sen çok sıkıldım senden. O kadar sıkıldım ki. Yani elendiğin günü iple çekiyorum. Bak çekiyorum böyle o gün ben bu evde pastalar, börekler, çörekler, her şeyi anladım. Bir parti yapacağım. Bir şey daha elendi ya Rabbi. Allah'ım gitti işte. İşte o gün bugün ya Rabbi diyeceğim. O gün iple çekiyorum. Bak o gün beni ara. Kadın ısrarla beni aramıyor. Beni arasana. Ya beni bir ara öyle ses odalarında arkamdan konuşarak olmuyor. Ne oldu ama bunu sansürle. Ne oldu ama? Ne oldu? Fanlar ne yaptı? Arkama doğru Şeyda cümlesini trend topik yaptılar. Farkında mısın? Ha? Farkında mısın kız? Dün iki gün önce de <coughs> fanlar benimle alakalı birkaç bir şey yazdı olumsuz. Hemen balıklama atladın Şeyda.
Ne oldu o yayıncıya? Konuşamamış ha ha ha.
Öncelikle benim mesleğimi öğren. Ben yayıncı değilim bir tane. Tamam mı? Ben YouTuber'ım. Gördüğün gibi program sunuyorum. Bir şeyler yapıyorum kendim ama ben inan yayıncı değilim.
Senin gibi de bir şeyler olmak için bir şeyleri kullanmıyorum canım benim, tamam mı? Bunlarla bir hemfikir olalım, sonra beni ara. Bak ısrarla ne diyorum? Beni ara. Numaramı veriyorum 0531. Bak yeter artık, o kadar yani. Ara. Ara. Konuşacak çok konumuz var sen. Sen doyumsuzsun. Bir daha söyleyeyim mi? Doyumsuz. Doyumsuzsun. Herkesi aldın, bir şeyler yapmaya çalıştın. Herkese bir yorumun var. Bak bir tane benim kadar çevrene sor. Benim kadar estetik seven bir insan yoktur şu dünya içinde. Benim kadar estetik seven bir insan. Ama sana o da olmadı. Ha? Aşkım ağzını yaptırdın, dudak bir şeyler. Burayı bipler misin? Benzedin. Gerçekten benziyorsun. Yani ne yaparsan yap olmuyor. Anladın mı? Olmuyor. Hiçbir şey sana gitmiyor, yakışmıyor. O kadar sinirliyim ki sana. Şu an bak seninle ben program yaparım ha. Yaparım, öyle de güzel yaparım ki. Çok da güzel konuşurum. Ama sen bir daha, tek bak geçen hafta da söylemiştim. Benim kulağıma her şey gelir. Sakın bir daha benim arkamdan tek kelime dahi konuşmayacaksın. Tamam mı canım? Ben senin arkandan konuşmuyorum. Bak her şeyi böyle suratına söylüyorum. Aynı şeyi senden bekliyorum. Sakın, sakın, sakın arkamdan konuşma. Benim o madi tarafım vardır. Onu çıkartırsan çok kötü kapışırız. Bunu bil, haberin olsun. Senin yüzünden zaten insanlar ses odasına, yayınlara falan gelemiyorlar. Her şeyin içine bıraktın. Tamam mı bir tane? O yüzden artık insanları da rahat bırak. Batuhan'la olmayacaksın inşallah. Olursan da çok kısa sürecek. Sonra ne olacaksın biliyor musun? Batuhan'la olacaksın ya. Oldun diyelim bak. Olduğunu varsa şey da. Olduğunu varsa. Batuhan oldu ya bir tane. Bir hafta veriyorum. O çocuk sana katlanamaz. O çocuk öyle bir çocuk değil. O katlanamaz sana. O rahat bir çocuk. O relax bir çocuk. O sakin de demeyeyim de böyle hani rahat bir ilişki yaşamak isteyen. Senle yapamaz. Senle o evde kimse yapamaz. Senle dışarıda da kimse yapamaz zaten. Zaten hep ne diyorsun? Çok ciddi ilişkilerim olmadı. Olamaz. Kim seni ne yapsın? Senle olan insanın tansiyon hastası, kolesterol, şeker, ne kalp krizi, kanser, verem, zatüre. Hepsi senden. Anladın mı bir tanem? O yüzden Batuhan olur sen bak ol. Bittiği gün tekrardan Çağrı'ya dönmezsen biple beni tüm Türkiye <laughs> tamam mı bir tanem? Sen tekrardan Çağrı'ya dönmek isteyeceksin ama Çağrı ne yapacak biliyor musun? Bak. Bitti. Yoksun. Yoksun. Olmayacaksın. Anladın mı bir tane? Sen o evde adam akıllı ilişki yaşayamayacaksın. İnşallah da böyle devam eder. Sen ilişki yaşayamadıkça, sen orada böyle tek başına kaldıkça ben orada huzur içinde uyuyacağım. O kadar. Yine sana ile ilgili çok konuştum. Hadi yine iyisin. Çok fazla adın geçti. Sinirlendim. Ay. Ay kız şey. Aklıma ne geldi? Size bir şey, hadi bir güzellik yapayım dur. Birini arıyorum. Hazır mıyız?
Kısmetse Olur Aşkın Gücü programından birini arıyorum şu an. Ve duyacaksınız, konuşacağım. Kimi arıyorum biliyor musunuz? Diskalifiye olmuş bir yarışmacımız Furkan'ı arıyorum. Açar inşallah. Açmıyor kız. Hadi sana iş var.
Alo.
Alo Furkan, nasılsın?
Teşekkürler, iyiyim Berkay. Sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim. Gıybet mi çekiyorum? Çekerken aklıma geldin.
<laughs> İyi çekimler. Nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim. Çok güzel, keyifli. Sana bir iki bir şey sormak isterim. Müsaitsen.
Tabii ki de. Müsaitim, buyur.
Şimdi o zaman ilk iki tane ya da üç mü sorayım? Üç tane sorum var. Tam üç tane sorum var. İlk sorum şu. Bir daha böyle bir proje olsa, kısmetse olur aşkın gücü gibi bir proje olsa başvurur musun, katılır mısın?
Yani öncelikle şöyle söyleyeyim. Bir daha böyle bir proje olsa sanırım katılmam. Çünkü yani katıldım, gördüm bazı şeyleri. Bu gördükten sonra bir daha katılmazdım herhalde.
Ha, sana o zaman geri dönüşleri çok pozitif olmadı, öyle diyebilir miyiz?
Yani geri dönüşlerinden yanı sıra artıları tabii ki de oldu. Bunu inkar edemem.
Hı hı.
Hani insanlar yolda gördüklerinde işte bir AVM'de, bir caddede, bir alışveriş merkezinde gibi yerlerde gördüklerinde tanınıyorum.
Tanınma açısından evet.
Geliyorlar yanıma, fotoğraf çekiliyorlar. Bunlar çok güzel şeyler. Ama beni insanlar yanlış tanıdı. Asıl Furkan'ı tanıyamadılar. Orada gördüklerini gerçek Furkan olarak tanıdılar. Kendi karakterimi orada iyi yeterince sergilenmediğini düşünüyorum.
Hı hı.
Böyle.
Diğer bir sorum, şu an evdeki ilişkilerden hangi ilişkiyi destekliyorsun?
Şu an evdeki ilişkilerde yani daha gerçekçi bulduğum, daha duygularına inandığım Aytol çifti.
Tahmin etmiştim aslında. Ben de bu cevabı vereceğini düşünmüştüm.
Kesinlikle onlardan yana ben yani desteğimi onlara yapıyorum.
Hı hı.
Pozitif oylamalarımı da onlara atıyorum. En gerçekçi onlar.
Bir soru daha. Bir soru daha.
Evet.
Bunu ben kendim merak ediyorum.
Gelsin.
Şimdi geçen hafta mıydı, ondan önceki hafta mıydı? Sen eski adayın Eslem'in doğum gününe gittin.
<laughs> Aynen.
Ve Serdar da oradaydı. Bize neler yaşandı? Bize bir kısa bir özet geçer misin?
Ya aslında bu konuyu ben Serdar'la da konuştuk.
Hı hı.
Hani insanlara bir açıklama yapalım, yanlış anlaşıldık diye düşündük.
Evet.
Şimdi şöyle, Serdar'la biz biliyorsun ki arkadaşız. Programdan sonra da yan yana geldik, oturduk, işte yeni bir şeyler planladık.
Hı hı.
Birlikte bir şeyler yapalım anlamında bir görüşmelerde bulunduk.
Hı hı.
Ta ki Eslem'in de doğum günü varmış. Beni aradı Serdar.
Evet.
Geçen sürpriz hazırlayacağım, sen de katılır mısın, eşlik eder misin diye ricada bulundu.
Hı hı.
Ya ben sonuçta Eslem'le evet bir tanıma yoluna girdim ama bir ilişki olmadı.
Evet.
Yani çok bir samimiyetimiz de olmadı.
Hı hı.
Hani ne bir temas ne bir aşk yaşadık orada. Sadece bir tanıma yoluydu.
Evet.
Ondan kaynaklı. Ben de bitirdikten sonra zaten Serdar'la sevgili oldular yarışmada.
Şu an aranızda hiç problem yok o zaman.
Tabii tabii bir problem yok. Serdar dediğim gibi yakın arkadaşlarımdan birisiydi.
Hı hı.
Ricada bulununca kıramadım. Bir eğlence düzenlediler. Ben de eşlik ettim, davet ettiler. Davetlerini gittim, yerime getirdim. Böyle bir eğlendik.
Gayet
Bu kadardı.
güzel. Bu da benim çok merak ettiğim bir konuydu. Bunu da öğrenmiş oldum. Aydınlandım. <laughs> Teşekkür ederim Furkan.
Süper o zaman.
Çok sağ ol.
Rica ederim. Görüşürüz. Selam olsun izleyicilerine.
Görüşmek üzere. Dikkat et kendine. Öpüyoruz seni. Bütün seyirciler ve ben.
Teşekkürler.
<laughs> Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Ya ben var ya kız, siz benim kıymetimi bilseniz ben daha neler yapacağım. Güzel şeyler öğrendiniz bu arada farkındaysanız. Aytol çiftini destekliyormuş Furkan. Bu da sizler için kıymetli bir bilgi diye düşünüyorum. Geliyoruz diğer konulara. Kimler kaldı konuşmadığım? Tartışmalara geleceğim. Sakin olun. Çünkü ben şu an sizin çıldırdığınız şeyleri tahmin edebiliyorum. Bilek'le alakalı şunu söylemeliyim. Yavaş yavaş kendine geldi, toparladı. Enerjisi yerine geldi. Bu güzel. Ayşenur'la alakalı şunu söyleyebilirim. Çok seviyorum. Gerçekten Ayşenur yeri bende ayrı. Bana ne derseniz deyin. Ama popüler olduğu hafta gerçekten bacım bir tık değişim oldu sende ya. Yani böyle bir kelimeyi de bulamıyorum ama bir tık değişim deyip kapatmak isterim konuyu. Daha sakin ilerle. Daha sakin. Tamam ilişkin yok. Bundan kaynaklı yorum yapma hakkı vesaire. Onlar da hemfikirim ama daha sakin ilerle aşkım. Halk seni çok seviyorken sakın bunu ne olur, ne olur Ayşenur bunu sakın insanların gözünde değiştirme. Popülerlik bir haftalık bir şey. Her an her şey olabilir bu evde. O yüzden bu popülerliğe güvenip biraz böyle daha rahat takılmış olabilirsin. En azından bize geçen buydu. İnsanların yorumu da buydu. Ama bu seni sevdiğim gerçeğini değiştirmiyor. Biraz daha sakin ilerle Ayşenur. Bak popülerlik değiştirdi ama biraz daha sakin. Önümüzdeki haftalarda seni daha böyle sevecen, daha heyecanlı, daha enerjik, daha böyle ilişkileri toparlama üzerine yorumlar. Biz seni böyle sevdik çünkü. Daha böyle ilişkileri toparlarcasına yorumlar yaparsan emin ol hepimiz daha mutlu oluruz diyorum. Erol Bey'le alakalı bir şey söylemek istemiyorum. Elif'le alakalı bir haberler çıktı ama şimdi onun netliği, netleşmediği konusunu bilmediğim için, öyle bir şey olacağını da düşünmediğim için o konuyu es geçmek istiyorum. Elif'e geliyorum. Elif. Elif aramıza dön. Elif acil aramıza dön. Sedat da bittikten sonra bir çöküştesin. Çok normal bu arada. Çünkü normal bir bitme değildi bu. Daha sakinsin. Zaten öyleydi ama biraz aramıza dön, konuş, tepkiler ver, sesini çıkar, ses tonunu yükselt Elif. Daha fazla sesin çıksın Elif. Lütfen. Biz seni böyle istiyoruz, bilgin olsun. Batuhan'la ilgili zaten söylemiştim. Batuhan dilerim Şeyda'dan bir an önce kurtulursun, başlamadan her şey biter. Zeyt.
Zeyt, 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 Zeyt. Zeyt bu hafta çok yanlışsın. Çok yanlışsın Zeyt. Tam diyorum ki Zeyt'e ısın Berkay. O evin enerjisi, evin güler yüzü bil... Böyle bir cümle kuramazsın. Aybüke'ye kurduğun cümle, böyle bir cümle kuramaz. Böyle kimsenin böyle bir hakkı yok. Kurduğu cümle nedir? Mahalle, cümlenin tamamını ben buraya yazmış. Onu ben size okuyayım, orayı bipler zaten olacak. Mahalle yanarken bu saçını tararmış. Pardon. Sen şimdi bu nasıl bir şey? Ya sen tamam direkt bu cümleyi kurmamış olabilirsin canım benim. Ama o anlama getirdin. Hoş mu? Yani sonra Tolga bak. Geçen hafta da söyledim, tekrar söylüyorum. Storylerimde de söylüyorum. Tolga'nın üstüne gitmediğiniz sürece o çocuk parlamaz, o çocuk delirmez. Delirtiyorsunuz. Zeyt sen bu hafta çok delirttin çocuğu. Çocuk sana ne dese haklı, neler söylese hepsinde dibine kadar haklı. Çok aşırı dozunu aşıyorsun. Daha doğrusu haddin olmayan cümleler kuruyorsun Zeyt. Hiç hoş değil. Lütfen ilk iki günkü Zeyt ol. Hemen geri dön. Bizi böyle mutlu et, eğlendir. Bir şey şarkılar çaldın, dans et bilmem ne. Biz seni biraz sevelim. Daha sonra ne halin varsa gör ve Elif'in de peşini bırak. Hiçbir şey olmaz sizden. Hiçbir cacık olmaz bir tanem. Bilgin olsun. Yeliz'e geliyorum. Yeliz bu hafta bir boşluktaydı. İlişki bitti, kaoslar bilmem neler. İster istemez insanlara çattı gibi geldi bana ve o Aybüke konusunda canım benim haksızdın. Çünkü şöyle, şimdi Aybüke'ye söylenen cümle belli, Zeyt'in söylediği cümle. Ama Yeliz oradan neden Aybüke'ye çıkıştı? İnanın ben izlerken mantığım almadı. Yani orada dönüp demesini beklerdim ki ben Yeliz'den. Hayırdır Zeyt ne yapıyorsun? Hayırdır? Kendine gel, düzgün konuş. Hey alo falan. Çünkü Yeliz'in öyle tavırları var. Face to face okey hadi yallah falan tavırları var ya, biliyorsunuz Yeliz'i. O tavrı, o Aybüke'ye karşı yaptığı tavrı inanın ben Zeyt'e karşı yapmasını bekledim. Ne biçim konuşuyorsun? Hayırdır lan? Şşş alo falan. Neden öyle yaptığını inanın bilmiyorum. Normalde Yeliz kadın haklarını savunan işte o tarz bir kızdır. Bilirsiniz. Ama oradaki tavrı hiç hoş değil. Yanlıştı. O tavrı kesinlikle Aybüke değil de Zeyt'e karşı yapmalıydı diye düşünüyorum ben. Geliyorum Tuğçe'ye. <sighs> Rahmimi sarartan bir yarışmacıdır kendisi. Tuğçe'cim, öncelikle sana şu tavsiyede bulunmak istiyorum. Çok fazla oyunculuk eğitimi veren yerler var. Tamam mı canım? Oraya gidiyorsun. Nasıl gözyaşı dökülür, nasıl ağlanır öğrenip öyle tekrardan programa geliyorsun. Bak, Yaren'in sana yaptığı tavır doğruydu demiyorum.
Evden seni göndermesi vesaire. Bak bunların doğru olduğunu savunmuyorum. Yaren zaten bunu yapmamalıydı. Tamam, Batuhan'ı ben de korumak isterdim. O ayrı bir konu ama o şekilde yapmamalıydı Yaren. Bunda hemfikirim. Ama sen geldi. Bak yapacağım. Geldi. Oturdu, tamam mı? Bak ben şu an Tuğçe'yim. Gözyaşı yok. <laughs> Acılı Adana. Abi ne oluyor ya? <laughs> Kız gözyaşı bak yani durduruyorum izlerken. Bakıyorum var mı gözyaşı? Yok. Sahtesin, yapaysın Tuğçe. Bu hiçbir zaman değişmeyecek. Bak tekrardan aynı cümleyi kuruyorum. Yaren'in yaptığı doğru değildi. Ama sen de yapaysın, gerçeğini değiştirmiyor. Yapaysın. Sahtesin. Gözyaşı yok. Abi kimse benim ilişkimi desteklemiyor. Kimse yanımda olmuyor. Şimdi şöyle bir yapsa makyajı akacak. En fazla makyaj gelir çünkü gözyaşı değil. Bak ben şu an ağlıyorum. <laughs> Nerede? Hani gözyaşı? Bak yapma. İnsanlar bunu görüyor. Yapma ya. Abi neden yap? Senin ilişkini niye desteklesin ayrıca ya? Senin ilişkini niye destekledin? Sen kimi destekledin abi? Kimi destekledin bugüne kadar sen? Sen bugüne kadar hangi ilişkiyi destekledin? Gittin Oğulcan'ı elledin. Aybüke'ye laf söyledin. Tolga'ya bir şey. Ne yaptın ya? İlk 2 hafta evde olduğun süreçte sen ne yaptın? Şu an bunların acısını çekiyorsun ve çekmek zorundasın. Kimse de kusura bakmasın. Tuğçe'ye zerre inancım yok. Asla da inanmıyorum. Tamamen yapay bir kız. İstediğin kadar trend topik ol. Senin her şeyin ortaya çıktı bir tanem. Hatırla, git biraz bir iki hafta önceye git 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 git. Gittin mi? Gittiğini düşünüyorum. Sen zeki bir kadınsın. Git aşkım. Senin o fan hesapların var ya Instagram'daki. Hepsi ortaya çıkmadı mı? Senin olduğu ortaya çıkmış. Tuğçe, o fan hesapları senin de Tuğçe. Ha, kız senin fanın da yok, ne yapacaksın? Aşkım bak, kötü olan ne biliyor musun Tuğçe'ciğim? Ev seni sevmiyor. Tamam mı? Halk da seni sevmiyor. İstediğin kadar ağla. İstediğin kadar yap. Hiçbir şey değişmeyecek. Gerçekten değişmeyecek. Tekrardan söylüyorum. Yaren'in yaptığı doğru değildi. Bu okey. Ama sen de yapaysın. Yapaysın. Gözyaşı yok. Yapma ne olur. Çok istediğim bir şey vardı biliyorsunuz. Hep söylüyordum. Storylerimde burada da. Aybüke ile Cansel'in kanka olmasını istiyorum diye. Şimdi birkaç bölümdür böyle bir yakınlaşma, bir şeyler var. Uf, ama çok sürmeyecek gibi de hissediyorum. Bu da beni üzüyor. Dilerim Aybüke ile Cansel'in arkadaşlığı çok uzun sürer ama çok fazla umudum var mı diye sorarsanız yok. Bir diğer konu... Şimdi Yaren'le alakalı söyledim ama şunu da eklemek isterim. İki eski sezonlara gidelim. Orada bir Melis faktörü vardı. Melis o evde neler yaptı? Neler neler yaptı. O yüzden şu an Yaren'in yaptıkları inanın bana çok ufak geliyor. Ama doğru değil bak.
Öykü Hanım da söyledi. Bu arada Öykü Serter'e de asla laf söyletmem. Rica ediyorum. Öykü Serter'le alakalı yanlış yorumlarınızı bir kenara koyun. Gidin yarışmacıları eleştirin. Öykü Serter'i eleştirmek hiçbirimizin haddi değildir. Bu da bir nokta. Bak Tuğçe yaptığı için çok fazla çok kale almadım. Ne yalan söyleyeyim. Elif'e yaptığı tavırlarda da Yaren'in haksız olduğu yönler var. Okey. Ama Yaren işte nasıl bir kız? Böyle bir kız, anladın mı? Çok çabuk tepkiler veren, Yaren'i durduramazsın. Sonra sakinleşsin, kendine gelir. Yaptığı şeylerin hepsini onaylamıyorum arkadaşlar. Çok farklı yerlere çekiyorsunuz. Bu hafta Tuğçe yaptığı o tavır doğru değildi, okey. Ha, Tuğçe hak etti mi, o da bir soru işareti. Ama doğru değildi. Yani bırak, zaten Batuhan görecek onun ne olduğunu Yaren. İnan bana. İlişkiye başlasalar bile Batuhan 2 gün sonra "Yo ben nereye düşmüşüm" <laughs> deyip gidecek zaten. O yüzden doğru değildi Yaren'in o tavrı. Ama Yaren zorbaymış bilmem. Bu kelimelerle gelmeyin bana. Ben bu kelimeleri kullanmam. Ben şeydaya da böyle kelimeler kullanmıyorum. Bak dediğim en fazla maksimum şeyda. Başka bir şey söylüyor muyum? Yok. Ama bu her yere çekilebilecek bir kelime. O ayrı bir konu da. O yüzden çok fazla insanların üstüne gitmeyin. Bir de Yeliz'in Aybüke'ye kurduğu bir cümle vardı. Sözde Aybüke ile Tolga popüler olduğu hafta Aybüke demiş ki inşallah parayı ben alırım. Ben Aybüke'nin böyle bir cümle kuracağına inanmıyorum. Neden? Çünkü Aybüke zaten durumu çok iyi bir kız. Yani hem sosyal medyadan çok fazla kazanıyor hem ailesinin durumu çok iyi. O yüzden ben böyle bir şey söylediğine inanmıyorum. Orada bir farklı bir şeyler dönmüştür diye düşünüyorum. Gibi gibi şeyler. Konuşmadığım yarışmacı kaldı mı? Hayır. Hepsini konuştuk aşkım. Bir diğer dipnot. İnanın tam olarak ne zaman geliyor bilmiyorum. Bir fenomen geliyor. Bunu da söylemiştim. Baş harfi B. Tam olarak gününü inanın bilmiyorum. Bak. Elimde öyle büyük bir şey var ki. Öyle büyük bir şey var ki senle ilgili, bak senin şu an ismini vermiyorum. Öyle büyük bombalarım var ki kanıtlı, belgeli her şey elimde. Bak sinir içindeyim. Sakın beni konuşturma, ismi lazım değil. Bak bir şey daha duyarsam, şu kulağıma ufacık bir şey daha gelirse o zaman bak gör bu gıybet mi de Berkay neler yapıyor. Bak gör o zaman burada neler dönüyor, ne ifşaları konuşuyorum. O yüzden beni daha fazla deli etme, sus. Konuşacaksan da edepli bir şekilde benim sana karşı konuştuğum gibi konuş. Asla ismini vermeyeceğim şimdi bunun kim olduğuna dair. Bekleyin. Her şeyin zamanı var. Bakın ben böyle bir şey söylüyorsam emin olun elbet bir gün bir şeyler patlıyor. Beklemede kalın diyorum. Sakinliğimi koruyorum küründen. Sizi seviyorum. Siz de ne yapıyorsunuz bir tane? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bakın bu kadar gerginlikten bağırmadan sonra nasıl kibar bir çocuğum. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir dua edelim. Öyle bitirelim. Artık bizim kanalımız öyle bir kanal aşkım.
Dua ile bitirmek isterim. Yaptık zamanında tuttu. Bak Tuğçe için yaptık, açtık elleri. Gönder ama geri geldi. Ama o deneyelim. Rabbime sığınıp hemen Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ya Rabbi. Açtınız mı kız elleri? İnşallah o şeytan öyle bir elenecek ki ya Rabbi. Bak o günleri bize göster. Bak şu son dönemde senden başka hiçbir şey istemiyorum. O öyle bir elensin ki böyle
Ah, kız ben gitmişim.
olsun ne olur ya Rabbi. Sana sığınıyorum. Elleri açtık mı? Lütfen. Aha bak yemin ederim arkadaşlarım elini açmış. Yemin ediyorum. Evde herkes böyle. Gel kız buraya Allah aşkına bak yalan.
Aynen de.
Heh, Cansu hoş gel.
Dua edeceğiz.
Cansu duamız ne için biliyor musun?
Hadi.
Gel Oğulcan bak.
Allah'ım.
Ben başta elleri açtık mı?
Açtık.
Hı. Ya Rabbi. <laughs> Allah'ıma şeytan öyle bir elensin ki. Kız bak o evden gidişin olsun dönüşün olmasın ya Rabbi. Amin.
İnşallah. Şeytan. İnşallah eğlenirsin.
Git bir daha diskalifiyeli falan git ki bir daha geri dönüşler falan olmasın. Ya Rabbim ne olur duy sesimizi Cansu.
Amin Allah'ım. Sana yalvarıyoruz ya Rabbi.
Ya Rabbi Puçi'ye hoş geldin.
Ya Rabbi.
Puçi de gelmiş. Ne yapıyoruz Can? Bir şarkımız var bizim bilirsin sen.
Evet severiz.
Okuyoruz beraber. Bu şarkıyı bir ismi lazım bir hanımefendi ithafen okuyacağız.
Okuyalım.
Buyurun. Gidişin var ya süperdi, o surat ifaden görülmeye değerdi. Nasıl da
Sana tekmeyi vurdu güzelim kıştı.
unuttum seni gidiyorum demeden. İnşallah gidişin var ya süperdi ya Rabbi.
İnşallah.
Görülmeye değerdi. Nasıl da vurdum sana. Herhalde bir daha yapar mısın?
Tekmeyi.
Hı. Allah senin çorabına.